Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin'den yine şahane görüntülerimiz var. Kerem Bürsin yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz olarak yine muhteşem projelere kendi imzasını atmıştır. Mavi Mağara dizisiyle çok yakın zamanlarda ekranlara gelecek olan Kerem Bürsin'in yeni projeleri, muhteşem görüntüleri yine birbirinin ardıca gelecek. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin bizim beklediğimizden de muhteşem bir şekilde yepyeni görüntülerle, yepyeni haberlerle ekranlara yansımış olacak ve onun e, aşk hayatında da değişiklikler oldu biliyorsunuz. Onları da sizler için paylaşacağım. Çok yakın zamanlarda Kerem Bürsin'in kendi hayatı hakkında yepyeni kareler, muhteşem haberler ekranlarımıza gelmiş olacak. Bunları bilmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Kerem Bürsin yepyeni görüntüleri herkese hayran bırakacak.